Arkadaşlar her sene çıkan kutu içerisinde sarı yerleş-, sayı yerleştirme sorusu iki bin yirmi iki T Y T versiyonunu aldım. Ne demiş? Her kutunun içine birden ona kadar sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirmiş. Tüm bölme işlemlerinin sonucu tam sayıymış. Bölme işlemlerinin sonucunun toplamını soruyor. Böyle sorularda arkadaşlar en gıcık sayıyla başlayacağız. Burada baktığın zaman yedi hemen dikkat çekiyor. Ne bir katı var ne de bir böleni var. O zaman ben bir jokerimi yedi ile kullanacağım arkadaşlar. Yani yedi bölü bir yapacağım. Sonra geldim. yedi gitti, bir gitti. Sonra geldim. Şimdi baktım burada yine dokuzun bir katı yok. Ve içinde sadece üç böleni var. O zaman mecburen dokuz ile üçü kullanacağım. dokuz, üç. dokuz gitti, yedi gitti, üç gitti, bir gitti. Evet arkadaşlar burada ne kaldı? Bak şimdi. beş var, on var. Şimdi beşi de bir şekilde kullanmam lazım. Böleni yok zaten. Katı sadece on var. O zaman geldim hemen on ile beşi de kullandım. on gitti, beş gitti. Evet. Şimdi kalan sayılara bakıyorum. altı, üçü gitmiş zaten. O zaman mecbur altı ile ikiyi kullanmam lazım. altı yazdım, iki yazdım. Geriye de zaten bir tek ne kaldı? sekiz ile dört. O zaman A yedi, B üç, C iki, D üç, E de iki. Toplamlarını soruyor bize. on, on iki, on beş, on yedi arkadaşlar. Hiç oyalanmadan geçtik soruyu.